Ayzoş. Çağır çağır, diğer kedileri de çağır hadi. Hadi çağır. Gel pisi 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 de. Gitti bak gitti. Ay. Kızım düşersin oradan. Hayır. Bak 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 şurada. Bak şurada. Gördün mü? Hadi gel yanlarına gidelim. Gel. Gel yanlarına gidelim. Gel gel. Gel hadi gel. Gel şöyle inelim. Hı, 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 hı. Yavaş yavaş. Düşmeden. Düşme kızım, tamam mı? Bak bak kedi orada. Bak. Gel. Gel. Aa, kaçtı Ayzam. Nerede bu? Nereye gitti? Aa, iki tane, iki tane daha varmış burada. Bak. Bir, iki. Gördün mü? Kovalama ama kovalama, tamam mı? Yavaş yaklaş, yavaş yaklaş. Yavaşça yaklaş. Saldırır ha bak sana Ayzam. Ayzam. Kızım bak bana. Bak bana bak bak bak. Saldırır ha sana. Hmm, bak. Bak aslan gibi yatmış, gördün mü? Hmm. Kızım bak o saldırır sana ha. Gördün mü bak. Korktun ya. <laughs> Bak. Şuna git, şuna git kızım, o sinirli biraz. Gel sen şuna git bak. Şurada oturmuş. Hadi git ona. Ona git. Git kızım git. Bak ne güzel yatıyor. Aha gitti. Gitti Ayzam. E gitti kızım. Düşüyordun az daha bak. Ay ay. <laughs> Hadi kızım çık. Çık. Çık hadi. Gidiyor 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 gidiyor. Yakala. Yakala yakala yakala. Hop. <laughs> Gitti. Gitti. Gitti bak gitti. İniyor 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 bak iniyor. Gitti. O diğeri sinirli Ayzam. Onunla hiç ona hiç bulaşmayalım. Tamam mı? Yoksa tırmalar bizi. Hadi eve gidelim. Hadi bay bay yap. Görüşürüz. Bay bay. Ayzam. Yine neyin peşindesin? Tavukların mı peşindesin? Ha, bak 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 tavuk da var burada bak. Bak tavuk da var orada. Ayzam.